Türkiye'min Ayyıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Başlıyoruz. Ayyıldız ruhlu yiğit adam, Cesur Ozan Sabri Ceyhan, haberiniz ola diye başlamış, bir şeyler söylemiş, hak söylemiş, hakkı söylemiş, hakka söylemiş, halka söylemiş, doğru söylemiş, güzel söylemiş, bakalım, bakalım neler söylemiş. Haberiniz ola. Ağzını bir karış açıp boş konuşana, lafı eveleyip geveleyene, yalanı dolanı şiar edinene sövüyorum, sövüyorum haberiniz ola. Bire bin katıp caka satana, elini çakıl taşının altına koymayana, her konuda, her konuda uzman olana sövüyorum, sövüyorum haberiniz ola. Kaş yapayım derken göz çıkarana, dost görünüp kuyu kazana, boş gezenin boş kalfası olana, neresinden konuştuğu belli olmayana, çamur atıp iz bırakacağını sanana, saman altından su yürüten düzenbaza sövüyorum, sövüyorum haberiniz ola. Karakolda doğru söyleyip mahkemede şaşana, gözünün üzerinde kaşın var diyene, haramı, haramı helalden üstün kılana, çok konuşmayla vaiz oldum sanana, yüze gülüp arkadan konuşana, içi dışı beş benzemez olana sövüyorum, sövüyorum haberiniz ola. Kul olduğunu unutup firavunluk yapana, libasla adam oldum sanana, koltuğu şahsiyet sayana, üç günlük dünya için kendini yakana, tükürüğe boğulup doymayana, el alemin aynasına bakana sövüyorum, sövüyorum haberiniz ola. Günaydın Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz gençler. Geliyorsunuz çünkü gelecek sizlersiniz. Gençler, bu ülkenin sahibi sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutlu olsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.